Benzin bitti. Hemen içeri dal. Sol arkamız paraşüt açtı aynen.
Gelen var oraya in.
Ee, sağdan da gelenler var. En önde biz miyiz? Lan alamadım silah.
Adam silah aldı galiba.
Orada S on iki kanın üstünden geçti. Çok güzel. Ee, gelecekler galiba. O da baygını kaldırıyor.
Bot kasıyor.
Senin baydıklarını vurmamız lazım. Burada var biri. Silah yoktur umarım. Aynen senin baygını kaldırıyordu.
Bot sıkıyor galiba.
Gö- göremedim. Neyse. Bırak onu. Gördün mü?
Güzel.
Marked a location.
Biri kaçıyor motorlu.
Düşmezsin.
Şunun silahını alayım ben. Solum var. Şu botta otomatik vardır herhalde.
Scar var.
Güzel, M yedi yüz altmış iki aldım. İlerleyelim.
G'ler kaldı.
Karşı C'de çatıdalar. Sağ tarafımız var. Önce sağı almamız lazım. Gel gel sağa oynayalım önce. İçeri girme. Üste pusmuş.
Buyur.
Üste pusuyorlar. Bırak burayı.
Bırak burayı.
En son geliriz. Gel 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 buraya daha iyi olur. Gel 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 gel.
Hı hı.
Atladı biri. Güzel, bunlardan mermileri aldık. Gelen var. Güzel. Arkam var, arkam var Furkan. Ben içeri giriyorum, bir kit basacağım. Açıkta. Ee, e, sen mi aldın kili?
Hı.
Çatı yapalım. Burada önümde sesi geliyor. Burada taş arkası.
Marked a location.
Yo, e- eve girdi.
Watch out!
Ona da sıktım biraz. Gel basalım direkt ya. Geliyor musun?
Geldim.
Benzinimiz yok. Ha.
Araç kovalayacak bizi muhtemelen. Bir yere durmak
Gelsin. Gelsinler.
geliyorlar.
Tokyo'ya çekiyorum.
Okey.
Benzin bitti. Hemen içeri dal. Gel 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 gel. Merdivene bomba bırakacağım.
Geldi biri. Burada.
Marked a location. Marked a location.
İçeride hemen. Sağda.
Bayılmış o ya.
Aynen benim molotofu bayıldı.
Seni almam lazım. Devamının gelmesi lazım. Gelmiyor. Tutmayı deneyelim. Neyse iki kaldılar galiba.
Molotoflar işe yaradı.
Yukarı çık hemen sen çatıya. Ah dışarıdaymış biri. Ee, taşta. Bekle, gösterme gösterme. Heh, tamam böyle alabilirsin. Bomba gelirse ölürüz ama.
Bakıyorum şu an bize bakıyor. Çekmedi hala.
Onu alabiliriz ya. Bekle kit basayım, beraber çıkalım. Düşme bir daha. Düşme bir daha. Hatta bir bomba atayım ona. Hiç gösterme. O iyi oynamıyor. Arkamız geliyor.
Bakıyorum merdivene. Bayıldı o. Kapıda birini vurdum.
Öldü direkt. Sonuncuydu bu.
Yo, bom, bomba bayıltmışım onu da.
O ayak izi var. Farklı bir iki ekip varmış burada ya.
Altımızda dolaşıyor ya. Tek kaldı bu altımızdaki.
Gel gel basalım.
Go.
Seri lootlara bakıp çıkalım hemen. Bak karşıda araç var, gördün mü? Önümüze geliyor.
Ses duydum, gördüm aynen.
Sola sola gidiyor.
Gördüm.
Bin bin.
Dropları var. Bu drop'u almışlar.
Kaldım burada. Yakın.
Hemen ağaç.
Aldım aldım.
Güzel. Uzakta dur istersen. Uzakta dur istersen.
Ulan baygın vardı, çalamadım baygını.
Güzel.
Son bir kaldı. Ee, gel gel beni, beni al. Al beni direkt.
Yakın attı. Göremedim.
Karşıda bir yerde ya, az önce bizim adamları sıktığımız yerde. İyi, yerini belli etmiş oldu. Sağdan geliyor.
Burada geldi önümde.
Ah, basamadım kiti. Kiti güzel.
Üf. O mı?
Oo harbiden ha. Ne olmuş öyle?